Arkadaşım hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Sen ve senin gibi tatlı yay burcu arkadaşlarım için ve 1-7 Kasım haftasına özel güzel bir kahve falıyla karşındayım. Hadi bakalım herkes için hayırlısı neyse olsun. Kolektifi niyet aldım. Lütfen siz size uyanları alın. Uymayanları gönderin evrene gitsin. Güzel olanları aldık, kabul ettik. Güzel olmayanları şöyle yapalım. Bize uymayanları evrene geri iade ettik. Hemen size şu şekilde gösterdim. Şöyle yapalım. Sizi de rahatsız etmemiş olalım. Hemen şu şekilde yaptım. Arkadaşlarım 3 tane yolunuz var. Birisi çok yakın bir zamanda ve diyorsunuz ki aha aniden bir duyum aldım, bir haber aldım. Fırsat bu fırsat ve ben gidiyorum, yolcuyum deyip yolunuza koyuluyorsunuz. Gerçekten çok uzak bir mesafe değil. Belki hani böyle 100 kilometre, 150 kilometre. Hani o kadar bir şey böyle şehirler, ülkeler aşılıp gidilen bir yer değil, onu söyleyeyim. Hızlıca bir yere gidebilirsiniz ama gittiğiniz yerde çok fazla memnun kalmayacaksınız. Sebebi şu. Yağmur yok diye bakarsınız yağmur çıkar. Güneşli diye bakarsınız bulutlu çıkar. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Sadece havadan dolayı pek memnun kalmayabilirsiniz. Ama gittiğiniz yerde güzel arkadaşlıklar kuracaksınız. Böyle güzel tur gibi bir yere ya da tek başınıza da tabii ki gidebilirsiniz ama gittiğiniz yerde yeni arkadaşlıklar kuruyorsunuz. Sadece hava anlamında birazcık yağmurlu ya da soğuk olması sizin canınızı birazcık sıkabilir. Onu söyleyeyim. Belki burada yeni bir arkadaşlık, yeni bir dostluklar başlayabilir. Çünkü az önce de gösterdim. Tekrar göstereyim. Şurada iki tane yeni kişinin, yeni durumun birleşme, arkadaş olma durumu söz konusu. Devam ettiğimizde bu hafta geçmişten isteyip yapamadığınız bir durum görüyorum. Yani geçmişte istedim olmadı, yapamadım, yolu tıkandı onun, açılmaz bir daha dediğiniz herhangi bir durum varsa bu konuda arkadaşlar gerçekten diyorsunuz ki aa ben o defteri çoktan kapatmıştım, ne ara açıldı o defterler diyebileceğiniz bir durum olacak. Bakın burada bir asker gibisiniz bakın. Buradan buraya kadar uzanmış birisini siz bu hafta takip edeceksiniz. Özellikle ne yapıyor, ne ediyor, hareketlerine bakacaksınız. Belki de eski partner, belki de çoluk çocuk. Ne yapıyor acaba? Ben bunu gizliden bir takip edeyim. Çünkü şuraya komple baktığımızda çok fazla bir olay yok. Sadece böyle kısım kısım şekiller var. Onu söyleyeyim. Birisini takip edeceksiniz. Birisinin hareketlerine, nasıl davrandığına, konuşmalarına gerçekten çok dikkat ediyorsunuz. Bu hafta evet 3-4 gün kadar bu kişiyi gözlemleyebilirsiniz. Dip kısma baktığımızda tam 3 tane. Birincisi şöyle yapayım. 1, 2 ve 3. Şurada da var bir tane de A4. Tam 4 tane sıkıntı var. Bu sıkıntıları Allah'ın izniyle inşallah üzerinizden atıyorsunuz arkadaşlarım. Ama dediğim gibi bu hafta birisi sizi takip etmiyor. Siz onu takip ediyorsunuz. Ve hemen o olayın arkasından kocaman bir tavukla beraber şurada bir kuşun sırtına bir sürü şeyler binmiş. Şöyle gene açayım. Bakın burada bir tavuk var. Bakın kafası burada. Tombiş, tombiş bir tavuk. Hemen şurada da bakın gene bir kuş, kuşuna ağzı yüzü belli. Ve içinde de bir Y harfi var. Y harfi hafif yatık ve yukarıya dayalı. Yani bize bu neyden bahsediyor? Bir şeyleri birazcık süresi uzamış. Yani bir haftada bekliyordum, 2 hafta oldu, 4 hafta oldu. Sonuç bekliyorum. Mahkeme, işte iş arıyorum. Teklif bekliyorum, bir şeyleri bekliyorum. Bak pusudayım, yattım bekliyorum bak. Bu durumu, bu sonucu bekliyorum dediğiniz sonuç gelecek. Bir kuşun kanatlarında ve oh be rahatladım diyebileceğiniz konularda gelecek. Onu söyleyeyim. Ve omuzlarınızdan bir yük kalkmış gibi olacak. Bir de burada 5 ve 3 rakamı çıkmış. Şimdi demek ki 5 ile alakalıysa ya çocuklarınızdır, ya ek işlerdir, ya aşk romantizmdir, ya inançlarınızdır, ya da sağlıkla alakalı beklediğiniz olumlu sonuçlar vardır. Sadece sizin olmak zorunda değil, ailenizle ilgili olumlu sağlık sonuçları bekliyorsanız da keza bu budur. Aynı zamanda 3 hem ayın 3'üne hem ayın 6'sına işaret etmekle beraber yoğun bir çalışma, stres, derin düşüncelerin olması, kötü şansın bakın ortadan kalkması ki kuşun kanatlarında geliyor. Demek ki temiz geliyor. Şurada da zaten bir kuşunuz var. Bakın şahin gibi keskinsiniz. Burada bir asker gibi yatmış. Kim ne yapıyor ona bakıyorsunuz. Burada da şurada göstereyim bakın. Şahin gibisiniz, kartal gibisiniz. Kim ne yapıyor arkadaş? Ben buna bakıyorum diyorsunuz. Onu söyleyeyim ve bu hafta ya siyahsınız ya beyazsınız. Kafanıza koyduğunuzu yapacaksınız ama bu hafta daha çok böyle gözlemleme, kim ne yapıyor ona bakıyorsunuz. Ki bakın burada da yine bir kuşunuz var. Kafası da şu yolunuza çevrik durumda. Bakın gene bir bu yol değil pardon. Bu bir süreç. Bir sürece giriyorsunuz, aklınıza tam 4 kişi birden gelecek bu süreçte. Bunların 2 tanesiyle ilgili olumlu haber alıyorsunuz. Tam 4 kişi var bakın. Belki anne baba, işte aklınızda kalan 2 kişi, sevgili, işte eş vesaire, çocuklar. Bunlarla ilgili yani özel bir bakım olmadığı için onlar kim söyle, yani söylersem yanlış yönlendiririm. Hiç girmeyeceğim o yüzden o konuya.
İki tanesiyle ilgili çok olumlu haberler alıyorsunuz. İki kişi iki durumla ilgili. İki tanesi de pardon bir tanesinin hiçbir şekilde sonucu gelmiyor. Bir tanesinde sonucu maalesef ki olumsuz olarak sonuca kavuşuyor, öyle söyleyeyim. Bir tanesinden hiç yanıt yok, olduğu gibi kalıyor. Diğerinden olumsuz. İki tane durumda sizin için, aileniz için çok hayırlı olacak. Çünkü çok dikkat, çok büyük emeklerin sarf edildiği durumlar. Haydi bakalım dileğinizi tutun arkadaşlar. Fincan haricinde çıkan durumdan size bahsederim. Bakın birazdan yine göstereceğim. Bu arada kameradan farklı çıkıyor. Onu söyleyeyim. Bakın. Gerçekten hani az önce söyledim ya, kötü şansınız ortadan kalkıyor diye. Aynen öyle bakın. Buradan da akıyor arkadaşlarım. Şanslısınız bu haftayı değerlendirebilen, dualarını eksik etmeyen herkesin inanıyorum ki alacağı sonuçlar çok güzel olacak. Şimdi şöyle bir bakalım. Hemen sizler için flaşı açayım. Bakayım sizde nasıl görünüyor? Tamam. Ben de göründüğü gibi şuradaki çizmeyi görüyor musunuz arkadaşlarım? Hafif böyle bot gibi. Aynen bir bot bu. Botun olduğu kenarda böyle birazcık bozulmuş bir çiçek var. Yani birisi sizin kalbinizi kırdıysa bu hafta o kırılan kalbi toparlamak için tekrar geliyor. Bakar mısınız? Dilekler, dualar vallahi bakın arka arkaya geliyor. Tabii ki bunu değerlendirebilen herkese güzel sonuçlar bu hafta geliyor. Özellikle ikili konuşmalar, aşk konuları, kalpler, gülüşmek isteyenler, gülmek isteyenler. Burada bir olalım, sarılalım ve bir olalım diyen herkes. Burada arkadaşlarım burada üçüncü bir kişi görüyorum. Eğer ki üçüncü bir kişi dışarıdan haneye dahil olmak istiyorsa bu kişiyi bu hafta bir def etme durumunuz söz konusu olacak. Yani siz hiçbir şey yapmıyorsunuz, onu söyleyeyim. Kendi istemeyip bitiriyor. Bakın. Her taraftan bolluk bereket akıyor. <laughs> Yani daha ne söyleyebilirim ki? Aa bakın burada birisi var. Beli ince, göğüs ve alt tarafı iyi. <laughs> Yani fiziği güzel bir insan burada görünüyor. Siz birazcık şu sıralar Aşk konusunda fazla atakta olabilirsiniz. Yani atak derken yanlış anlamayın söyleyeceğim ama birazcık sinirli, ketum davranabilirsiniz. Bu kişiye yapmayın. Bu kişi sizi sanki siz bir kaplanmışsınız gibi değil de sanki siz bir kediymişsiniz. O yavru kedileri böyle tatlı tatlı severiz ya. Hı. Onun gibi size yaklaşıyor. Onu söyleyeyim. Yumuşak kalpli bir insanla bu hafta gerçekten güzel bir sohbetiniz olabilir. Size iyi niyetle yaklaşacak. Şuraya bakın, atınız var, gördünüz mü? Çok güzel bir atın kafası var. Demek ki dilekler, niyetler, muratlarınızın hepsi teker teker olacak. Ya zaten şuraya bakar mısınız? Hani diyor ki 6 tane dileğim var. Bu 6, 7 belki de dileğin Allah'ın izniyle hepsi kabul oluyor. Bir sürü şahin, bir sürü kartal. Demek ki gözlemcisin bu hafta. Demek ki bu hafta sen bilgi topluyorsun. Demek ki sen bu hafta bir asker gibi takiptesin bir şeyleri. Demek ki bu hafta takip etme, bilgileri toparlama ve sona doğru böyle sonuçları almaya başladım. Tabii ki bir sonraki haftaya kalacak gibi, onu söyleyeyim. Çünkü hep şahin gibisiniz, kartal gibisiniz. Bilgileri toparlama ve bazı konularda siz haricinde, hani dedim ya 4 kişi var ya da 4 durum var. 2 tanesi olumlu, bir tanesi olumsuz, bir tanesi muallakta kalıyor diye. Onun haricinde çok fazla bir sonuç hatırlamıyorum. Tabii ki siz tekrar başa alıp dinlersiniz. Benim yorumum bu şekildeydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu haftayı gerçekten iyi değerlendirin. Bakın ciddi söylüyorum. Zaten gözünüzün önünde yapıyorum her şeyi. Gösteriyorum yani. Dikkatli olun. Kendinize iyi bakın. Haftayı iyi değerlendirmeye çalışın. Bu giden vakitlerin bir daha geri dönüşü yok. Bir saniyeyi geri alamıyoruz. Dikkat edin. Hoşçakalın. Herkese şimdiden iyi haftalar diliyorum. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.